Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 10 Ağustos haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Akrep Burcu'ndayım. Ay burcu, Güneş burcu ve yükselen burcu Akrep olan arkadaşlarım da bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım 10 Ağustos haftasında Akrep burcunu nasıl enerjiler beklemekte? Evet. Sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Arkadaşlar hırslandığınız, bir yıkıma uğradığınız, haftayı biraz gergin başlayacaksınız. Bir yıkıma uğradığınız ama bu duygusallıktan öte bir ailevi sorun gibi görüyorum ben. Aileye bağlı bir durumdan dolayı belki de bir tartışma yaşayacağınız bir hafta başı sizleri bekliyor sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Ailevi sorunların önde olduğu bir durum olacak ama bu biraz sinirli ve stresli olacak. Umarım olabildiğince sakin bir şekilde atlatmayı başarabilirsiniz. Bu konuyu atlattıktan sonra arkadaşlar, bu yıkım dönemini, hırslı dönemi atlattıktan sonra bir duygusal bağınız olduğu bir insana karşı kendinizi anlatmak isteyeceksiniz. Kendinizi anlatacaksınız. Onun için bir mücadele vermeyi planlıyorsunuz ve bu mücadelenin ne şekilde ilerleyeceğini, neresinden başlayıp ilişkini ne şekilde yürütmek istediğinizi açık bir şekilde sevginizi sunarak, sevdiğinizi söyleyerek karşı tarafa açıklayacaksınız arkadaşlar. Yalnız tabii ki dediğim gibi hafta başı biraz sinirli ve stresli başlayacak. Çok mücadele vereceğiniz bir hafta olacak aslında. Hem ruhsal bakımdan hem de maddi bakımdan da çok emek vereceğiniz bir hafta olacak. Yapmak istediğiniz bir şey var arkadaşlar. Uğruna böyle mücadele verdiğiniz ve bu mücadelenin de üstesinden geleceğiniz bir durumda söz konusu aynı zamanda. Bakalım Akrep Burcu için aklındaki kişinin enerjileri ne durumda olacak? Arkadaşlar aklınızdaki kişi bir durumun sonucuna varacak bu hafta 10 Ağustos haftasında. Dengeleri ayarladı. Özellikle de maddi bakımdan, maddi açıdan dengelerini tamamıyla ayarlayarak uğrunda savaştığı bir durumun üstesinden geldiğini göreceksiniz aklınızdaki kişinin. Enerji olarak çok güçlü bir enerjiye sahip olacak bu hafta. Keza size bile belki de destek verebilecek kadar güçlü olabileceğini düşünüyorum. Ve aklınızdaki kişiyle aranızda bir para alışverişi de bu hafta yoğunlukta olabilir arkadaşlar. Ve hani şurada dedim ya size, onunla ilgili bir plan anlatacaksınız. Onunla ilgili yapmak istediğiniz bir mücadele anlatacaksınız. Ve bu durumdan dolayı da çok mutlu bir enerji aklınızdaki kişiyi bekliyor arkadaşlar. Sizin yaptığınız sunumdan sonra ya da sizin onunla yapacağınız konuşmadan sonra kendisini daha güçlü hissedeceği bir enerjiye sahip olacak aklınızdaki kişi. Peki böyle hem iyi hem kötü enerjileri yoğun bir şekilde yaşadığınız haftada sevgili Akrep Burcu'na ben ne yapmalıyım diye sorarsak, kartınız diyor ki size arkadaşlar, bazı şeyleri görmezden gel. Bazı yerlerde gözlerini kapat, bazı yerlerde maske tak. Sana oyun oynayan insanlar var ise sen de onlara oyun oynayarak cevap ver. Kendini üzerek, geri çekerek ya da korku taşıyarak ya da bir yerde yatağa kapanarak değil, görmezden gelerek onlarla baş edebilirsin diyor size kartınız arkadaşlar. Sinirlenmekten çok sakin olmayı tercih etmeniz gerekiyor ve korkmaktan ya da mücadele etmekten, kendinizi ispatlamaktan çok görmezden gelmeniz gerektiğini söylüyor bize. Ne yapmalıyım gerekiyor, ben ne yapmalıyım dediğimizde kartlarımız. Peki bakalım enerjiler ne durumda olacak? Arkadaşlar şurada da dediğim gibi evet duygusal bağlamda eylem enerjiniz çok fazla olacak. Düşündüğünüz, planladığınız bir durumla ilgili, bir içerikle ilgili eylem göstereceksiniz ve tabii ki bunu duygusal manada yapacaksınız arkadaşlar. Altın tutan kadınla. Tabii beni dinleyen arkadaşlarım erkek de olabilir. Karşı tarafa doğru bir açılım, bir sunum, duygunuzu söyleme, içinizi açma, artık hikayenize göre alın algılayın bu kısmı. Ama eylem konusu ve finalde de güzel bir duygusal bağdaşma sizleri güzel, yoğun bir şekilde bekliyor sevgili arkadaşlarım. Bunun dışında karşı tarafın enerjilerine baktığım zaman arkadaşlar, karşı taraf dediğim gibi çok dengeli, keza denge meleğiyle çok dengeli, net bir şekilde net adımlarla ilerleyecek ve özellikle karşı taraf aklınızdaki kişinin enerjisinde başka insanlardan fikir alma, başka insanlarla birlikte yol yürüme enerjisi de çok yoğun bir şekilde görünüyor. Bakalım Akrep Burcu için iş, meslek, kariyer kartlarımız ne diyecek?
Arkadaşlar iş konusunda bir diriliş yaşayacaksınız. Öncelikle bunu söyleyeyim. Zor bir dönemden, endişeli bir dönemden, finansal olarak sıkıntılı bir dönem içerisinde olduğunuzu görüyorum. Ama bu hafta özellikle ya karşınıza çıkacak bir fırsattan dolayı ya belki iş arıyorsunuzdur, bunu bulacaksınızdır. Bundan dolayı bir diriliş hissedeceksiniz. Maddi olarak da güçleneceğiniz, güçlenmeye adımlarınızı atacağınız bir hafta sizleri bekliyor sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Peki bakalım meleklerimiz ve aşk kartımız sizlere ne söyleyecek? Mavi Umut Tarot Dünyası'nın en özel melek kartıdır bu mavişlerim. Çünkü bu bana çok sevdiğim yeğenimin doğum günü hediyesidir. Evet. Diğer kart destemizden de alalım. Ve tabii ki Akrep Burcu için aşk kartı hemen. Evet. Arkadaşlar su ası sizlere diyor ki aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme ve artan sezgi. Yeni bir yuva diyor arkadaşlar. Bakalım bolluk ası da diyor ki bu çerubim meleği harika haberler getiriyor. Planlarında yardımcı olmak için talih kuşu gibi beklenmedik kaynaklar geliyor. Bu kaynaklar para, tavsiye veya işleri yoluna koymakla ilgili yardım olabilir. Yeni bir girişimde bulunmak, kariyer değişikliği yapmak veya kendi işini kurmak için iyi bir zaman. İmzalaman gereken önemli sözleşmeler olabilir diyor. Sözleşmelere karşı da dikkatinizi çekiyor kartınız. Ve aşk kartı diyor ki arkadaşlar kimseyi dinleme, iç sesine güven. İç sesin senin için en doğru rehberlik. Şimdi kalbinin sesini dinle ve sevgide kal. Meleklere sor, ilahi rehberliğe güven. İçini en çok ısıtan ve yüzünü güldüren cevap doğru. Sevgi varsa korku yoktur. Ne kadar güzel bir cümle değil mi arkadaşlar? Sevgi varsa korku yoktur. Aldım kabul ettim. Sizler de sizlere uyan kısımları alın kabul edin arkadaşlar. Benden bireysel danışmanlık isterseniz videonun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Ve kanalıma abone olmayı, en azından alma verme dengesi adına kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve o değerli yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.